Devletimizin resmi rakamları, Avrupa Birliği İstatistik Birimi, Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi, OECD Suç İstatistikleri, Dünya Sağlık Örgütü gibi ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşların verileri bu kadar açık bir şekilde ortadayken birileri çirkin siyasi hesaplarla kahramanlarımızın başarısına gölge düşürmeye çalışıyor. Bu kifayetsizler kurucu üye ve yayıncı kadroları arasında FETÖ'cülerin yer aldığı, paravan kuruluşların hazırladığı tamamen yanlı ve gerçeği yansıtmayan raporlarla hazımsızlıklarını açığa çıkarıyorlar.